Call of Duty oyununda zombi öldürmek günah mıdır?
Aga eskiden agalarla sahura kadar CS'ydi. Şimdi sahura kadar Valorant. Maga. Ne sırası? Zararlı. Yılların efsanesi. Tam bir termal otel müziği değil mi ya? Gerçekten termal otel müziği ya. Çala çala. CS Asphalt 1954. Şu an işte termalde şeye yürüyorsun. Termal havuza. O babanın eski terliğini almışsın. O böyle ayağına hafif büyük geliyor. Asya Termal, aynen aynen. <laughs> Direkt Asya Termal amına koyayım. Ha, Kızılcahamam Termal Oteli oğlum direkt. Asya Termal. Asya Termal ilk yapıldığı zaman gidiyorduk biz. Vallahi yıllar orada 3 4 5 yıl falan baya yıllarım geçti orada benim ya. Çok iyi arkadaş ortamımız vardı. Oradan belki izleyen arkadaşlarım vardır. Hepsine selam olsun. Eğleniyorduk biz ya. Orada böyle biraz böyle şey gibiydi bizim için artık. Hani yazlık misali. Ulan şerefsiz, iftar saati hırsızlık mı olur? Yine espriyi de katmış orada. Ya ay! Bir dur, videoyu bölmeyeceğim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hurma alıyor.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Aziz Allah. Nasıl gülüyor?
Eşhedü en
<laughs> 45 dakika sonra. Yedik içtik şiştik. Bize müsaade. Afiyet olsun. Yine bekleriz. Ne güzel yapmıştı. Adam zamanında uğraşmış. Helal olsun.